Memnun etmemiş. Daha doğrusu bazı kesimleri kesmemiş. Özgür Özel ne diyor bu duruma? Özel iddianame tel tel dökülüyor diyor. Milliyet'ten vereceğim bu haberi. Tel tel dökülüyormuş. Bakalım hemen. CHP lideri Özel önceki gün mahkemeye gönderilen İBB iddianamesine ilişkin tel tel dökülüyor diyerek arkadaşlarımızın tamamının tutuksuz yargılanması gerekmektedir. Delilleri topladın, iddianameyi yazdın. Bu vakitten sonra ne olacak? Ekrem Başkan'ın kaçma şüphesi var mı? Şüphesi mi var? Kaçsa bırak kaçsın diyor, kurtulursun. Yoksa indirecek seni o koltuktan. Evet. İyice Özgür Bey ne söylediğini ya farkında değil ya da bizimle dalga geçiyor diye düşünüyorum. <laughs> Diyor ki kaçma şüphesi var mı diyor. Soru soruyor. Bazen ben burada şimdi konuk olmadığı için bazen konuyu net anlatmak için kendi kendime soru soruyor, cevaplıyorum ama böyle mantıksız sorular sormuyorum kendime Safa. Mantıklı sorular soruyorum, mantıklı cevaplar vermeye, mantıklı bir şekilde anlatmaya gayret gösteriyorum. <laughs> Özgür Bey meydanda diyor ki ne yapacak diyor Ekrem Başkan? He? Kaçma şüphesi mi var diyor. Kaçma şüphesi mi var? Kaçsa bile bırak kaçsın diyor. Bırak kaçsın. Önce diyor ki kaçma şüphesi var mı derken şunu demek istiyor yani. Kaçma şüphesi bu kaçmaz kardeşim diyor Ekrem Başkan diyor. Kaçmaz diyor. Kaçacak adam değil diyor. Buna istinaden bunu söylüyor. Ondan sonra diyor ki kaçsa bile bırak kaçsın ya diyor. Sen de kurtulursun diyor. Hay ya Rabbim ya Resulallah. Hay ya Rabbim ya Resulallah. Yoksa diyor indirecek seni o koltuktan diyor. Burada da yine bir böyle bir rest, meydan okuma.
Aba altından sonra
Aba altından sopa gösterme meselesi falan.
Şu canlı yayınlansın.
Canlı yayınlansın, canlı yayınlayın, canlı yayınlayın. Sanki 90 dakika milli maç yayınlıyoruz kardeşim. Bu bir dava, dava. Davanın gizliliği, ondan sonra oradaki kişilerin aileleri, çocukları. Ya adam rüşvetçi çıkacak şimdi. Davada biz kanıtlar var, deliller var. Rüşvetçi çıkacak. Ya bu adamın çoluğu var, çocuğu var, anası var, babası var, eşi var, dostu var, dıdısı var, şuyu var, buyu var. Ya bu adamı toplumun önünde canlı yayında üçkağıtçı, rüşvetçi, dolandırıcı, düzenbaz millete izlettirecekler ya. Ya böyle bir şey var mı?
Bundan 20 yıl sonra o video görüntüsü çocuğun karşısına çıkacak.
Ya tabii ki bunun çocuğu olacak, torunu olacak vardır yani. Senin deden, baban, amcan, dayın, dolandırıcı, rüşvetçi. Nasıl olacak? Ya bu canlı yayınlanmayı ne zannediyorlar? Sizin yargıya güveniniz yoksa bunun şeyi canlı yayınlansın teklifi midir?
Sultanbeyli'de düzenlediği millet iradesine sahip çıkıyor mitinginde böyle söylemiş. Ekrem Başkan, bütün arkadaşlar parti olarak biz bütün aileler bekliyoruz ki, aileler öyle mi? Cesaretiniz varsa belediye başkanlarının yargılanmalarını canlı yayınlayın. Millet haklıyı görsün demiş, iftiracıyı. Ya tabii ki millet nezdinde haklı mı haksız mı? Millet meseleye ideolojik de bakabilir. Yani millet meseleye ideolojik de bakabilir. İdeolojik baktığı için de önündeki belgeleri şu anda yaşadığımız zaten o da ideolojik bakılıyor her şeye. Yani bakın, iktidarı destekleyen bir kesimde de, muhalefeti destekleyen ciddi bir kesimde de meseleye ideolojik bakılıyor. Yani yargı burada ne der? Benim kanunlarım, yasalarım, eldeki deliller, eldeki belgeler, bulgular, bilgiler ne? Meseleye bununla bakmıyor. Diyorsun ki bak kardeşim kanıtı diyor başsavcılık. 3000 bilmem kaç sayfa iddianamede bak diyor ya, kanıtı diyor. Yok diyor, ben diyor lan kanıt kanıt. Delil var diyor. Banka hesabına bakıyor, hareketine bakıyor. Ses kaydı var. Ya WhatsApp kaydı var ya. WhatsApp kaydı var. Yok diyor. Hiçbirini kabul etmiyor. Şimdi siz bu insanlara ve bu insanları destekleyenlere neyi anlatacaksınız, nasıl anlatacaksınız? Millet haklı, millet haklıyı yargının vereceği kararla görmek istiyor. Yargı adil bir şekilde yargılasın, suçsuzsa çıksın, de görevine devam etsin ya da işte özgür kalsın, suçluysa da cezasını çeksin diyor. Suçluyla suçsuzu yargı ayırsın. İdeolojik olarak insanlar bu meseleye adil yaklaşamayabilir, doğru bakamayabilir. 3806 sayfalık bir iddianame var. Rüşvet belgeleri var, itirafçı ifadeleri var, yazışmalar var, dekontlar var. Ne istiyorsunuz başka mesela? Ne olursa mesela ikna olursunuz. Yani başsavcılık ne yaparsa sizi ikna eder. Ya Beylikdüzü eski belediye başkanı Murat Çalık'ın telefonundan rüşvetin ses kayıtları çıkıyor kıymetli izleyenler. Şimdi buna ne diyecek Murat Çalık?
Otel odalarında kapatılan kameralar var mesela.
Otel odalarında kamerayı niye kapatıyorsun ya?
Otel girişlerinden itibaren daha doğrusu.
Ben eğer kendimden eminsem Göksel, tamam mı? Kendimden eminsem, alengirli işlerim yoksa, sen benim dostumsun, ben seninle buluşmaya, sohbete geliyorum. Ya da bir iş yapacağız ya, belediye ile ilgili, millete hizmet etmekle ilgili. Ben niye kapatayım ya?
Bir belediye başkanının zaten ya da belediye yöneticilerinin otellerde falan görüşmesini ben doğru bulmuyorum kardeşim. Belediyenin binası var, binası bir tane, bir sürü belediyenin yerleri var, yeri var. Sen niye bir de otellere geliyorsunuz, niye kameraları kapatıyorsunuz? Kendinizden bu kadar eminsiniz, ne oluyor, neden kapatılıyor o kameralar?
Polislerin yaptığı bir şey o. Uygulama.
Polislerin yaptığı bir uygulama. Hangi? Ben bakanı takip ettim, Sayın Cumhurbaşkanı takip ettim, milletvekillerini ben hiç öyle bir uygulama görmedim ya.
Polis korumaları o şekilde tedbir alıyormuş. Öyle bir şeyler demişti galiba.
Ya Milli İstihbarat Teşkilatımızın başkanı konuk geliyor. Dışişleri Bakanı konuk geliyor değil mi buralara? Kapatıyorlar mı kameraları ya da bir yerlere giderken kameraları mı kapatıyorlar ya, kafayı mı yediniz? Abdi İbrahim şirketinden 3.8 milyon dolar, bak 3.8 mi 4 milyon dolara yakın. Central Otel'de ise 13 milyon lira rüşvet alındı. Belgeleriyle ortaya konuyor, yok deniyor ya. Sonra başsavcının 9 ay boyunca almadığı 26 bin liranın peşine düşüyor Özgür Bey. Ki onu da başsavcı diyor ki ben diyor iade ettim kardeşim o parayı. 9 ay benim hesabıma yatırmışlar. Ben yönetim kurulu üyeliğinden ayrıldıktan sonra hala yatırmaya devam etmişler. Bu benim bilgim dahilinde değil. Fakat yatırıldığını öğrenince zaten ayda 26 bin lira. Bu 26 bin lirayı Özgür Bey 26 milyon dolarmış gibi anlatıyor. Öyle bir abartıyla anlatıyor. Ama burada 3.8 milyon dolar Central Otel'den 13 milyon liralık rüşveti görmüyor. Taç dövizin gizli kasasındaki 5 milyar lira kimin parası? Savcılık soruyor. İmamoğlu suç örgütünün mü acaba?
İddianame adıyla İmamoğlu.
İddianamenin adı böyle olduğu için böyle söylüyorum. Yani iddianamede yazılan şekliyle. Ben kimseyi yargılamıyorum. Ben soru soruyorum. Kimin bu para? Şaibeli kurultaya rüşvetler buradan mı gitti? İddianamedeki başsavcının hazırladığı şeye göre öyle. 5 milyar lira İmamoğlu suç örgütünün diyor. Ve diyor rüşvetler buradan gidiyor diyor. Evet, evet. Şimdi bunun üzerinde de CHP kapatılıyor yaygarası falan koparmaya çalışıyorlar. Efendim öyle bir şey yok. Bu davayla CHP o mesele bir değil, aynı değil, onu söyleyelim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde derin ayrışmalar var. Dün Yılmaz Özdil, CHP Kurumsal İletişim Direktörü Yavuz Oğhan'dan bir telefon aldığını söylüyor. Ve Yılmaz Özdil diyor ki, tam tweetini okuyayım size. Yani şöyle, Ekrem Başkan'la ilgili bilgilendirme yapmak için telefon eden CHP İletişim Koordinatörü Yavuz Oğhan'a söylediğimi buradan da söyleyeyim. CHP görünümlü kiralık tetikçiler, CHP görünümlü kiralık tetikçiler, CHP'de ikbal arayan asalak tipler Ekrem İmamoğlu'na çok çok ağır zarar veriyor. Avukatların elini güçleştiriyor. CHP'de hasara yol açıyor. Takdir elbette CHP'nin ama olan hapisteki insanlara oluyor dedi.
CHP'nin içerisinde çok ciddi bir ayrışma, fikir ayrılığı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.